Böyle bırakıyor.
Hasan Ali inanılmaz sıyrıldı Sercan'dan.
Sercan. Canım. Ne oldu? Canım.
Ya. İnanamıyorum. Vallahi inanamıyorum. Şaka mısın?
Aa. Oo, İnanamıyorum. Nasıl ya? Ya olacak iş değil ya vallahi.
Görürüm ben.
Bizim kızların birisi hepsi balık etli yani, onu açıkça söyleyeyim.
Hepsi mi?
Tamam belki sen biraz şeysin ama öbürleri balık etli yani, hiç öbürlerine bakıyoruz tay gibi maşallah, at gibi mankenler. Bayanlar yüzünden kaybettik. Gerekirse yarış kazanmamız için bayanlara özellikle spor yaptıracağım sabahları. Koşu yaptıracağım. Yani o yağları eritmeleri gerekiyor. Yoksa hayatta biz bu şekilde bu bayanlarla hiçbir zaman yarışma kazanamayız. Ya bizim kızlar işte ya. Bizim kızlar biraz balık etli, balık etli. İnce biraz olsaydı hafif biraz kilo verseler. Şu sahilde koşun ya. Günde iki üç defa koşun, eritin biraz.
Üzerime atma ama. Bak üzerime atma. Lan vicdansız. Üzerime atma. Atma üzerime bak. Hayvan. Seni çok kötü yaparım bak. At hadi üzerime. At üzerime. At onu. Bunu yedireceğim sana.
Aycan.
Kahrolan bir Yasin.
Daha başlamadı.
Abi gaz verdik ya.
Bitti, kulağım bitti ya.
Pardon abi.
Hayır bir de konu yok ya. Adamlar ortada.
Hazır mısın? Evet. Nasıl bir erkeğim? Erkek.
Koy buraya abi. Şimdi oldu. Al abi. Aynısı.